Çilem, günaydın. Hoca geldi mi?
Yok daha gelmedi.
Günaydın. Hoca geldi mi?
Ay gelmedi dedim ya.
Oh. Aydan odada giyiniyor desene.
Aydan odada giyiniyor. Doğru söyleyebildim mi? Söyledim sanki.
Ya çok ayıp oldu kıza ya.
Aşk olsun söyleyemez miydim?
Ya kıza ayıp oldu, ayıp. Girdim.
Günaydın da Emre Bey.
Aydan özür dilerim. Vallahi ben senin içeride olduğunu bilmiyordum. Ya pek bir şey de görmedim zaten. Utanılacak bir şey yok yani Aydan.
Evet Aydan, utanılacak bir şey yok. Sonuçta o kadar poğaçaları, tatlıları yerken de hiç utanmadın. Hepsini tek başına gömdün.
Kilo mu almışım ben?
Hah.
Aydan ben bilmiyorum, görmedim bir şey diyorum. Senin üstünü değiştirdiğini fark edince ben hemen çıktım zaten. Vallahi kusura bakma ya. Ama bana sorarsan kilo almamışsın yani. Yani eski halini bilmiyorum tabii de. Yeni halini de bilmiyorum Aydan. Yanlış anlama. Ben... Beni konuşturmayın, ben saçmalıyorum çünkü.
Tamam biraz löp löp yediğim olmuştur ama genel olarak dikkat ediyorum yani. Etmiyor muyum ben Çilem?
Tabii tabii. Dikkat ediyorsun. Dünya da yuvarlak tabii. Hatta hiç durmuyor yerinde, dönüyor devamlı. Aşılarda da çip yokmuş. Ben de zaten buradan kahve alıp götürmüyorum eve.
Günaydın gençler. Aydan, benim hastalarımın listesini çıkar. Ha, unutma saat on birde çıkacağım, sonrasında randevu verme. Emre, öğleden sonra sen varsın. Aferin, aferin bak unutma, tıbbın ilk ilkesi zarar vermedir. Bir kadına asla kilo aldın denmez. Almış olsa bile. Unutma, zarar verme. Çilem, eve götürmediğin kahvelerden bana bir tane şekersiz çek. Ben zaten eve kahve götürdüğünü biliyormuş gibi davranacağım. Ve bu mevzuyu bir daha açmayalım. Hadi bakalım. Bana hasta gönderin, şifa dağıtayım. Zaten canım sıkkın, biraz keyfim yerine gelsin.
Siz daha demin ne konuşuyordunuz acaba?
Aydan kilo almış. Yağmur. Görmen lazım.
Aydan ben çıkıyorum.
Tamam hocam.
Nereye baba?
Ya bir Nobel ödülü mü ne varmış Vedat Hoca'ya bırakmışlar. Gidip bakayım üstünde adım mı ne yazıyormuş.
Aman dikkat hocam. Daha geçen mesaj geldi. Size Nobel çıktı diye para isteyen dolandırıcılara inanmayın diyordu.
Gerçekten mi Çilem?
Tabii dikkatli olmak lazım. Maalesef dolandırıcılık çok artmış hocam. Belki de çoktan dolandırıldınız ama haberiniz yok. Ama eğer şu numarayı arayıp anne kızlık soyadını verirseniz daha önce dolandırılıp dolandırılmadığını size söylüyor. Ben daha dolandırılmamışım.
Vay be! Şu insan evladı benden kahve kaçırıyor ve ben bunun farkında değilim. Yazıklar olsun bana ya. Seninki nerede?
Hastası var hocam ama notunuz varsa ileteyim.
Yok yok, çıktığımı söylersin. Hadi ben... Yağmur kızım sen ne durumdasın?
Danışanlarım var babacığım. İşim bitsin gelirim ben de.
Aferin kız. Maşallah daha kaç gün oldu? Danışanların doldu taştı yani. Aferin. Bak bir şey soracaksındır, bir şey danışacaksındır. Her zaman buradayım. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Hadi çalışın da bana biraz para kazandırın ya. <laughs>
İbrahim Bey gelecek, ben de odaya geçeyim. Aydan. Babam seninki deyince vallahi hiç şaşırmadan ne güzel anladın Emre'den bahsettiğini.
Nasıl oyunun havasına girdiysek... Ay benimki kim dedim kendime. Bir anda ilk aklıma gelen e... Emre oldu. Aa, Emre oldu. Evet.
Hı. İbrahim Bey gelince odaya alırsın Aydan.
Hı hı.
Aferin Aydan. Seninki tabii. Erkeğini sahiplen böyle. Sen bakma ortada ne kadınlar var. Kapı verirler elinden vallahi. Sonra da ay seninki olduğunu bilmiyordum pardon falan derler. Kızamazsın da.
Ay sen işine bak Çilem.
Ay işim ne ki benim, kahve istedin getirdim. İş ver yapayım ne?
İyi. Al. Al sana iş. Al.
Çok güzel hareket.